Biraz dumanlı bir başlangıç oldu ama gerçekten prodüksiyondan kısmıyoruz. Gördüğünüz gibi yine değişik bir video ile karşınızdayım. Bugün arkamda 77 model bir Murat 131 var. Elimdeki kumandayı soracaksınız. Bu da şu işe yarıyor. Bak şimdi. Sislerin içinden çıkmak için prodüksiyon kurduk da bu da ona yarıyor. O yüzden arada basıyorum böyle takıldığım yerlerde. Bu aracı bulmam kolay olmadı. Hakan Öztürk'e çok teşekkür ederim. Kendilerinin Türkiye'de Murat 131 kulüpleri var ve bir buluşma yapıp 129 taneyi toplayabilmişler ama 2 tane eksikmiş. O yüzden Guinness rekorlarına girememişler. Ama belki bundan sonra ben de bir tane alıp onların grubuna katılabilirim. Çünkü gerçekten çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi boyası neon. Beni zaten en çok cezbeden tarafı o oldu. Çünkü ilk görüntü çok önemlidir ya, böyle araba yoldan giderken herkes döner. İlk başta neyine bakar? Tipine, şekline bakar eğer ses yoksa. Bu arabada gerçekten öyle bir araba. Dediğim gibi 77 model özelliği ne? Türkiye'ye gelen ilk seri İtalya'da üretilmiş. 78'den sonra da Türkiye'de üretilmeye başlanmış. Yaklaşık olarak 200-300 tane kaldığını tahmin ediyorlar. Tabii ki bir rakam yok ama gerçekten çok özel bir araç. Birazdan bunu alacağım. Aslan'la Kaplan'ın yanına gideceğim. Onlara bir sürprizim var. Murat 131 ile gideceğim. Hayatlarında hiç gördüklerini düşünmüyorum. Rahmetli dedemin arabasıydı ama tabii ki yeşil değildi. Böyle kum sarısı falandı. Muhtemelen bu videoyu izlerken annemin gözleri de olacak. Hatta ben bile şu an tüylerim böyle diken diken oldu. Çünkü gerçekten çocukluğum bu arabayla geçmişti. O yüzden ben de anısı olduğu için Murat 131 ile çekmek istedim. Şimdi buna bineceğim. Aslan'la Kaplan'ın yanına gideceğim. Muhtemelen şaşıracaklar. Yeni arabam diyeceğim. Ne kadar yerler bilmiyorum ama elimden geldiğince onları bunu yedirtmeye çalışacağım. Yerlerse güzel. Yemezlerse zaten her halükarda buraya geleceğiz. Arkada şu anda Taycan bekliyor. Bunu çekeceğiz. Onu buraya alacağız. Üstünü örteceğiz ve onlara yeni arabamın ne olduğunu tahmin ettirmeye çalışacağım. Aslan tahmin edebilir. Neden? Çünkü GTA'da sürekli Taycan'la oynuyor zaten. Ama edemeyebilir de. Hayal güçlerini merak ediyorum. Belki altında araba bile olduğunu düşünmeyebilirler. Bakalım, bayağı heyecanlıyım. Çok çalıştık. Umarım istediğim gibi bir sürpriz yapabilirim. Tekrar sisi veriyorum ve yola çıkıyoruz. Bu arada bir şey daha var. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca bir önceki videolarda söylediğim gibi yanıma videoyu izleyen, yorum yapan arkadaşlardan birini alacağım. Onunla bir gün geçireceğim. Bu videoda da aynı şans devam ediyor. Lütfen şimdi videonun altına ilk yorumunuzu yazın. Yazın, bekliyorum. Yazdıysanız şimdi artık çocukların yanına gidiyorum.
Bayağı zaman olmuştu böyle manuel araba kullanmayalı. Bir de bunu Murat 131 ile gerçekleştirince daha da enteresan oldu. Ayağımdaki ayakkabılar hiç uyumlu değil. Bayağı kalın böyle altı. O yüzden zorlanıyorum ama aşırı zevkli. Bu arada artık yeni jenerasyon sürekli otomatik arabalar kullanıyor. Çok merak ediyorum. Daha önce düz vites otomobil kullanmayan birine şu an bunu versem kullanabilir mi? Ben bayağı keyif alıyorum ama zor. Ne kadar düz vites bilsen de klasik sayılacak nostaljik araçları kullanmak gerçekten bayağı zor. Ama ayrı bir duygusu var. Ne zaman böyle nostaljik bir otomobil kullansan hep aynı his içine geliyor. Mutlu ediyor insanı öyle araba kullanırken. Şimdi sağa döneceğim. Sinyal verdim ama bilin bakalım ne eksik. Sağ aynam yok. O yüzden tuhaf oluyor. Sağa bakarken böyle bir arkaya bakmak gerekiyor. Frenler pek güven vermiyor gibi ama tutuyor. Bu arada muayeneden yeni geçmiş. Abi frenler boşaldı sandım ha. Oğlum ne oluyor? Of, aklım çıktı, fark ettin mi?
Evet.
Bayağı korktum. Bir tuhaflık oldu galiba. Ha. Kaptırıp inmeyelim aşağı. Geldik. İnşallah çocuklar yukarıdadır. Otoparkta beni bekliyorlarsa bütün sürprizim başlamadan çöpe gidebilir. Çünkü ilk görüşlerini aşırı merak ediyorum. Saklanacağız, tamam mı? Ben onları alacağım. Arabayı ortaya koyarız kabak gibi. Merhaba. Doğuş ben. <laughs> Doğal olarak arabayı tanıyamadılar. Ben olsam ben <laughs> tanıyamam. Ah, bayağıdır spor yapmıyordum. Başardık buraya kadar, kazası belası geldik. Bu arada arabanın fanı çalıştı biraz trafikte kaldığımız için. Şimdi artık işin en eğlenceli kısmına geldik. Yukarı çıkacağım. Aslanla kaplan alacağım. Bakalım tepkileri ne olacak. Şimdi bir dakika. Tahminde bulunmalarını istiyorum. Sizce sürpriz ne olabilir?
Araba.
Peki nasıl bir araba?
Çok hızlı.
Çok hızlı. Sence kaplan, what will be the surprise?
I don't know.
Bir şey tahmin et. Bakmak <laughs> yok. Guess a color.
Red.
What's your guess?
Blue.
Blue? Hazır mısınız? Gözlerinizi kapayacağım, gelin. Bakmak yok. Yürü yürü, walk walk walk. <laughs> Bunun gözünü kapayamıyor. Kapıyı aç Tekin.
Eski araba.
Ne, aradan mı gördün? Eski değil, bu son model oğlum.
Bu.
<laughs> Evet.
Ya bununla mı eve gidiyoruz?
Evet, bununla gideceğiz. Sevmedin mi?
Çok güzel. Çok güzel. Dünyadaki en güzel gördüğüm şey.
Kaplan sence?
That is real.
This is real. <laughs> Gerçek mi diye soruyor. <laughs> Sence gerçek mi oyuncak mı? Siz daha önce hiç böyle anahtar gördünüz mü? Gel bak anahtarın arabanın. Çalıştırabilir misin sence arabayı?
Bu arabayı çalıştırıyorum.
Oraya geçme. Hayır, ben süreceğim. Bugün bu arada Kaplan Prince olmuş. Hadi geç.
Ya
Açamıyor musun? Bu arada tabii araba eski bir araba olduğu için koltuklarda emniyet kemeri yok arka koltuklarda. Ama yavaş gideceğiz zaten. <laughs> Bu ne diyor? Abi olarak işi çözdük. Camı açıyor oğlum. Aç camı. Aç. Döndür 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 döndür. Hop. Döndür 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 döndür. Evet. Çocuk hiç görmedi ki. O da haklı. Tamam kalsın böyle. Hadi gidelim aslan atla. Buyurun beyefendi.
Eve.
Rotamızı da belirledi. Hadi gidelim. Rahat mı?
Çok var.
Kaplan geç arkana yaslan.
It's like a bouncy castle.
Hadi gidiyoruz.
Back.
There is no seat belts because this is an old car.
You know, Baba, is this from the 90s?
This is not from 90s, this is from 77.
Why Baba has it back?
Eski zamanlarda arabaların sadece ön koltuğunda seat belt oluyormuş.
Yeah.
Öyleymiş. Bak yan aynası da yok.
Aa, ben bu arabanın arka yerinde uyuyorum, o kadar rahat ki.
Çok rahat değil mi? Sevdin mi?
Güzel.
Artık bu arabayı kullanacağım.
Tamam.
Kaplan, did you like?
Yes.
So this is my new car, okay?
Yeah.
Çek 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 çek.
Hey, no more going fast.
Çek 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 çek.
Baba, aynı arkadaşından mı aldın?
Bunu başka arkadaşımdan aldım.
Senin niye bütün arkadaşlarından eski araba var?
Seviyorlar böyle nostaljik arabaları.
Bak oradaki kişi abi var, baktı bir böyle bize, ne oldu dedi.
<laughs>
Her yerde yeni araba var böyle görüyorsun. Sokaktan çok eski bir araba geçiyor yani.
What is up sky?
Ne var orada ya, ben görmüyorum.
A handle.
Aa evet, orayı tutabiliyor musun?
No, not idle.
Not.
I want music.
Ben söyleyeyim sana şarkı.
No, Baba wants real one.
I'm singing the real one.
No, I want to sing. I want to sing.
Sing first, I'ma say all the words on my head. I'm fine, I'ma try, I'm a baby, been up. The words have been up.
Siz bu arabayı kullanabilir misiniz?
Ben kullanabiliyorum.
İyi, bundan sonra zaten yeni arabamız olduğu için sürekli kullanırsınız, olur mu?
Aa, zaten bunun koltuğu inik yani.
Yani evet, boyun yeter bence. Gaza basayım mı?
Basma.
<laughs> Kaplan, should I go a little bit more fast?
No!
Let's try.
No!
Oğlum gitmez ki bu arabanın.
Baba, look, little camera here.
No, it's not a camera.
Değil.
Kamera gibi mi duruyor?
Evet.
Yo, bu arabanın kendi şeyi ya, özelliği.
Who loves the car most?
Me.
No, me.
No, I love it.
Ya baba bunun koltuğu niye çok yumuşacık?
En çok sen mi sevdin arabayı? Çok konforlu değil mi? Bunun içinde uyumak ister misin?
Evet.
Gerçekten mi?
Yastık örtüp pencere açıp uyuyalım. Bence bir gün bununla kampa gidelim.
Bu arabayla mı?
Evet.
<laughs> Olur. Güzel fikir bence, yalan yok. Şimdi aşağı ineceğiz. Otoparkta. Söyleyeyim mi sence?
Surprise.
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Tamam, şimdi otoparka ineceğiz. Orada bir sürpriz daha var.
Araba mı?
Bilmem, belki tekne vardır. Belki helikopter vardır.
Helicopter.
Olabilir. Let's go to the surprise.
Hızlıysa yavaş gidelim.
Ne hızlıysa.
Oradaki araç.
Araç. Şimdi araba olup olmadığından emin değilsin, araç diyorsun değil mi? <laughs>
Look!
Orada niye mor ışıklar var?
Haydi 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 haydi.
Baba bu bence Ferrari.
Ferrari mi? Bundan Ferrari olur mu oğlum? Açmak yok. Dokun böyle.
Yeni arabamız mı? Çok güzel gözüküyor.
<laughs> Şöyle otur bakayım sen de bir. Heh.
Oo, çok güzel araba.
Sence ne var içinde? <laughs>
I know a car.
Ferrari var.
Ne?
Ferrari.
Senin gönlün Ferrari'den ya.
Bye bye.
Kaplan sence ne renk araba? <laughs>
Kırmızı. Ferrari ve kırmızı.
Bir dakika. Gel buradan bak biraz. Gel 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 gel. Aa, açma açma. Tekerinden anlamaya çalış şöyle.
Siyah.
Tekerden anlamaya çalış.
Siyah. Back.
Şu logoyu göstersem anlar mısınız hangi araba oldu?
No, what?
Araba kırmızı mı?
Ya hayır, gösterme gösterme.
Göstermeyeyim mi? Herkes tutsun bir yerinden. Aslan sen de geç oraya. Hazır mısınız?
Yep. 1, 2, 3.
Aç aç aç. Çek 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 çek.
Porsche. Ben bunu GTA'da kullanıyorum.
<laughs> GTA'da kullandığın araba. Kaplan sen ne yapıyorsun? Bırak oğlum örtüyü. Gir içine, girsen gel ört. <laughs> Dur dakika. Dur. Herkesin kendine göre bilgi alalım. Tamam gir içine. Gel sen buraya gir gel. Ha, tamam kaplan böyle mutlu. Dur tamam gel çıkaralım. Tamam gel. Sürprizi artık gördünüz. Siz halen yeşil arabayı mı daha çok seviyorsunuz? Hadi atla içine. Atla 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 atla. Yeşil arabaya mı binmek istiyorsun? Gerçekten ondan mı çok sevdin? Kaplan yeşil arabayı daha çok sevmiş. Bir şey söyleyeceğim. Sen hangisini daha çok sevdin? Sen?
Yes.
Çünkü o yavaş, bu hızlı, o yüzden.
Bu arada ben yeşil arabayı kötü demiyorum ama yani hani kendi oğlum falan ya, buna heyecanlanmanı bekliyorum böyle. Gerçekten onu mu daha çok sevdin? E tamam sen git ona bin hadi. Hadi sen git ona bin.
No, I want that.
Aslan sen buradan bin. Ha?
I want to go that.
Oğlum tam ona birazdan bineceğiz. Bir bunun içini göstermeyeyim mi sana? Taktı yeşil arabayı kafayı ya. Gel kucağıma sen de. Gel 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 gel. Bak burada senin de ekranın var. Buna basarsan eğer giderken arabanın hızını gösteriyor. G-force'unu gösteriyor. Buradan haritaya bas. Navigation, it shows the map.
Buraya gidelim.
Nereye?
Buraya.
Tam oraya mı gidelim?
Evet.
İyi olur.
Baba, I want to go here.
Hayır baba.
<laughs> Birisi oraya gitmek istiyor, birisi buraya gitmek istiyor.
Baba, I want to go there.
Tam biz oradayız zaten. Bizim olduğumuz yeri işaretlemiş o.
Baba, I here.
Tamam.
Baba hadi kıpırdayalım.
I sit back.
Şimdi ben sizin koltuklarınızı koyacağım arkaya, tamam mı?
Sit back. Okay, okay. What happened to baby?
Yap bakayım bir. Aa, onu yap. Aa!
<laughs> Baba, not fast.
Not fast.
I want to go back.
Dur, ay buradan geçemezsin. Yandan geçeceksin. Aa, aa.
Oh.
Aslan klimayı mı açtı? Tamam bekle, koltuğunu takıyorum. Hadi gelin koltukları takalım. Aslan bir aşağı in. Koltuğunu takacağız. Hazırız. Hadi kaplan. Neredesin? Oh gel gel gel. Gel bakalım. Ready to go? Çak.
Okay, Baba.
Of, inanılmaz trafik var. Çok kötü saate denk geldik. Bence zaten sizi akşam ben eve bırakacağım ya. Şimdi şuradan dönelim. Sonra akşam eve giderken zaten arabayla gideceğiz. Nasıl fikir?
Güzel.
Ben çok fazla trafik olacağını tahmin etmiyordum. Gaza basayım mı?
Ben ne dedim?
Kaplan, do you want me to drive fast or slow?
So.
A little bit fast, a little bit slow.
<laughs>
Baba.
Güzel mi?
Mükemmel.
<laughs> Mükemmel mi?
Baba bu BMW'den daha hızlı mı?
Bu BMW'den daha hızlı, evet.
Ne kadar?
Yaklaşık 2 katı kadar. Şöyle kısa bir tur yapmış olalım. Buradan dönelim. Çocukları trafiğe çok fazla sokmayalım. Zaten akşam onları ben bırakacağım. Bol bol dolaşırız hep beraber.
Baba güzel bir arabamış.
Oğlum. <laughs> Güzel bir araba mı? Güzel bir araba mı?
Güzel bir araba.
Sevdin mi yani?
Evet.
Çak o zaman.
Baba akşama doğru geliyor ve daha yeni geldik.
Heh. Ne yapayım? Bugün böyle bir size sürpriz yapmak istedim. Kötü mü oldu?
Güzel oldu, güzel.
Kaplan, do you want to drive?
No.
No, no.
Baba yalan mı?
Ne yalanı ya oğlum?
Bu bizim arabamız mı?
Evet bizim arabamız.
Yeah!
Bayağı bir uğraştım ama güzel bir sürpriz olduğunu düşünüyorum. Kaplan son dakikalara kaç TL fiyatı mı?
Baba bu kaç TL?
Sence ne kadardır?
1100.
Evet 1100 falan.
Tamam.
Her ne kadar Kaplan yandaki Murat 131'i sevmiş olsa da ben yine de güzel bir sürpriz yaptığımı düşünüyorum. Bundan sonra artık yeni arabamızda bol bol dolaşacağız. Kaplan'da yine tepki yok galiba, değil mi? Gözü hala Murat 131'de, görüyor musun? Herif hakikaten Murat 131 için doğmuş. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Gel buraya, kapanışı sen yap, kapanışı sen yap, kapanışı.
Hayır, hayır.
Video izlediğiniz için teşekkürler. Umarım sizin de bu sürpriz hoşunuza gitmiştir. Artık daha fazla arabayla ilgili sürpriz yapmayı düşünmüyorum. Bu arada videonun başına söylediğim gibi videonun altına yorum yapanlardan bir kişiyle aslan videomu trolleme. Küçük bir seyahat, tur, bir şeyler yapabiliriz. Artık o ne yapmak isterse ama beni çok zorlayacak şeyler olmasın. Aslan dur orada. Hadi kapatıyorum videoyu. Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Kaplan artık bir kere gül ya. Herif video boyu.
Yay! <laughs>
<laughs> Tamam hadi sen git ona bin hadi git. Sen yeşil arabaya bin hadi. Bir kere gel, bir kere gel, bir kere gel. Gülüyor, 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 gülüyor. Kaplanı kaçırıyorum ben.
Bye bye.